Yeni bir videodan herkese merhabalar. Beyler bayanlar, umarım keyifleriniz yerindedir, iyisinizdir. Birazdan sizlere 300 Türk Lirası yatırımsız deneme veren bir sitenin ismini vereceğim. Şunu belirtmek isterim, bazı arkadaşlarımız sitelerin linklerini soruyorlar. Ben link paylaşmıyorum, sadece isimlerini söylüyorum çünkü bu sitelerle herhangi bir bağlantım yok. Reklamlarını kesinlikle yapmıyorum ve bunlara güvenmiyorum dostlar. Arkadaşlar, bazı kanallar videolarımı alıp paylaşıyorlar. O yüzden direkt kanala abone olun. Bu çok önemli. Başka kanallarda mağduriyet yaşamayın. Geçelim siteye. Video uzamasın diye şartlardan bahsetmek istemiyorum arkadaşlar. Şartlar çünkü anlık değişebiliyor. O yüzden canlı yardımdan öğrenip almanız daha sağlıklı olacaktır. Alacağınız 300 Türk Lirası deneme ile yatırımsız olarak 300 Türk Lirası olarak çekim yapabiliyorsunuz. Sitenin sonuna 260 eklemeyi unutmayın. Daha sonradan izleyen izleyicilerimiz ise birazdan duyacağı sitenin ismini arama motoruna yazarak siteye erişebilir. Çünkü sitelerin adresleri bildiğiniz üzere sürekli değişmektedir. Sitenin adresi şu an ekranda olmaktadır. Arkadaşlar, beğenilerimiz çok düşük. Sizler için bu kadar emek harcayıp video hazırlıyorum ama beğenilerimiz çok düşük. O yüzden beğenmeden ve abone olmadan geçmeyelim lütfen. Sizleri seviyorum. Diğer videolarımızda görüşmek üzere.